Maşallah, maşallah.
Banu gel.
O mavi gözlü doğada yaşayan köpek de bunlara katıldı. Koşturuyor hayvan.
Ben gidiyorum.
Gel, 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 gel. Dostlar. Kanka gel parka götürelim.
Yarım saat daha takılalım, burada gidelim. Banu, Banu gel. Banu buraya gel.
Aysi, Aysi.
Haydi gel.
Aysi. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Kız. Lan sen tatlı bir bebeksin. Yağmur başladı inceden. Aysi gelmiyor. Bence gel gel. Sen gel. Aysi sevdin değil mi çimleri? Doğanın tadını çıkarıyor. Aysi, Aysi. Evet, buradan kanalımıza abone olursanız seviniriz. Aysi, Aysi bir şeyler demek ister misin kanki? Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler. Bakın Aysi uykuya geçti yine. Aysi uykuya geçti. Tatlı kurt.